Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki e, konularımızın başında e, elektrik makinesi sınıflandırılması, kutup alanları arasında dönen basit bir iletken çerçeve. Bu iletken çerçevede indüklenen gerilim, moment, basit dört çerçevede bir doğru akım makinesinde komutasyon ve endüvi yapısı ve sargı türlerini kısaca göreceğiz. Yalnız bu konuları incelerken çok fazla özellikle sargı yapısına girmeyi düşünmüyorum. Çünkü bu konular oldukça detay gerektiren ve incelenmesi gereken kısımlar, apayrı uzun süreçler istiyor. Şimdi elektrik motorlarına baktığımız zaman elektrik motorlarını sınıflandırdığımızda genel olarak alternatif akım motoru, doğru akım ve son zamanlarda yaygınlaşan hibrit motorlardan yapının oluştuğunu görüyoruz. Tabi baktığınız zaman bu alternatif akım motorları da asenkron motorlar, senkron motorlar ve yaygın olarak kullanılan bu motorların yanında bizim için önemli olan yapıdaki motorlardan bir tanesi doğru akım motorları. Doğru akım motorlarının tabi şönt, paralel dediğimiz şey şönt, seri, sabit mıknatıs ve kompont olmak üzere dört ana grupta ele alarak inceleyeceğiz. Bu motor türleriyle ilgili vermiş olduğumuz tablo genel bir tablo. İsterseniz işinize sonradan yarayacaksa bunları detaylı olarak ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Peki doğru akım makineleri ne yapıyor? Doğru akım makineleri için gerekli olan enerji türümüzün adı üzerinde bir doğru akım elektrik enerjisine gereksinim var. Bunun için de doğru akım elektrik enerjisini biz sistematik olarak nereden elde ediyoruz? Ya bir alternatif akım sistemini doğrultarak veyahut da akülerden, pillerden elde etmiş olduğumuz elektrik enerji türü. Bu işte elektrik enerjisini alıp bir motora uygulayıp buradan mekanik enerji elde ediyorsanız, daha doğrusu bu elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviriyorsanız, motor mekanik enerjiyi doğru akım elektrik enerjisine çeviriyorsanız ne elde ediyorsunuz? Bir jeneratör elde ediyorsunuz. Genelde motor ve jeneratörlerin büyük bir çoğunluğu doğrusal hareket yapmıyorlar. Geçen derslerimizde doğrusal lineer doğru akım motorlarını görmüştük. Birçoğu dönme hareketi yapıyorlar. Şimdi eğimli kutup alanları arasında dönen basit bir iletken çerçevede durum nasılmış bunu görelim. Ama bunu okuduğunuz zaman ya eğimli kutup alanları arasında dönen basit bir iletken çerçeve, kitapların çoğunda böyle bu tür ifadelerle karşılaşırsınız. Ya ne demek istiyor diye. Ama bir aşağıya şekle gelince bunun ne demek istediğini göreceğiz. Eğimli kutup alanı denilen şey, kutup dediğimiz şey ne? N ve S. Yani bizim manyetik kutup dediğimiz şey bir mıknatıs aslında. Mıknatısın N kutbu ve mıknatısın S kutbu. Eğimli demiş olduğu zaman anlayacağımız şey ne? Bakın şuradaki yapı. Şu adım adım gitmiş olduğumuz yapı. Yuvarlak, eğimli yapı. Bunu düz de yapabilirdik değil mi? Ama burada bir do içerisinde dönen bir sistematik olacağı için burayı ne yapmak zorundayız? Bir silindire benzeyen yapıda eğimli bir yapıyı oluşturmak zorundayız. Burada bahsedilen şey işte buydu. İşte bir makine ve bunun içerisinde bu bahsetmiş olduğumuz e, N S kutupları içerisinde eğimli makineden bahsettiğimiz zaman anlayacağımız şeyin bu olduğunu söyledik. Bir eksen etrafında dönebilen bir iletken. O bir eksen etrafında dönebilen bu cümleyi de bakın bir mühendis olarak okuduğunuz cümleleri ne yapmak zorundasınız? Tek tek analiz yapmak zorundasınız. İşte burada bakın dönebilen bir iletken veyahut da çubuk veyahut da iletken çerçeve. Bakın bu çerçeveden kasıt ne? Şu görmüş olduğunuz bunu bakırdan yapılmış, kalın bir bakırdan yapılmış bir çerçeve veyahut da bir alüminyum çerçeve olarak ne yapabilirsiniz? İletken bir çerçeve olarak bu yapıyı görebilirsiniz. Genelde bundan sonra göreceğimiz sistemlerde doğru akım makinelerinde şu N ve S'i oluşturan kısım stator, şu bu N ve S'in etkisi altında kalmış olan çerçeve yani dönen kısmı ise bundan sonra ne diyeceğiz? Rotor diyeceğiz. İşte bahsetmiş olduğumuz dönen kısım rotor, duran kısım stator. Ama asıl anlayacağımız şey şu. Eğer alan yani N ve S kutuplarını oluşturan kısım doğru akım makinesinde neymiş? Stator. Stator sargısının adı ne? Alan sargısı veyahut da uyarma sargısı. Diğer kısımda duran kısımdaki sargı, dönen kısımdaki sargı ise ne adını alıyor? Rotor. Rotorun bir diğer adı endüvi. Rotora aynı zamanda endüvi, statora endüktör de diyeceğiz. Gerilimin indüklenmiş olduğu kısım bir jeneratörde endüvi adını alır. Gerilimi indükleten kısım ise endüktör olarak da isimlendirilebiliyor. Manyetik alan işte baktığınız zaman bir makinenin e, mekanik, elektrik enerjisi mekanik enerjiye dönüştürebilmesi için neye ihtiyaç var? Bir manyetik alan ve manyetik alan içerisinde içinden akım geçen bir iletkene. Manyetik alanı bizim burada oluşturan büyüklüğümüz ne? Doğru akım makinesi statoru. Ve bunun içerisinde dönen kısmımız ne? Ve yani manyetik alan içerisinde akım geçen iletken dediğimiz kısım ise rotorumuz. Ve rotordaki iletkenler aslında ferromanyetik bir nüve çekirdek üzerine oyulmuş oluğa yerleştiriliyor. Kutup alanlarının eğimli biçimde yapılma nedeni de rotor ve stator arasında sabit bir hava aralığı şu kısımlarda tamamen rotorla stator arasında hava aralığı dediğim zaman anlayacağım kısım ne? Şuralar. Bakın şu kısımlar. Rotor ve stator arasındaki hava aralığı ve bu hava aralığı dediğimiz kısım ne biliyor musunuz? Şu noktadan ta iletkenin şu noktasına kadar, yani şu iç kısma kadar tümü aynı aralığa sahip. Yani buna da biz ne diyoruz biliyor musunuz elektrik makinesi şu doğrultuya? Radyal doğrultu. Radyal doğrultuda stator yani N ve S kutuplarıyla şu rotor arasındaki hava aralığı tüm noktalarda demek ki aynıymış. İşte bu alan çizgilerin N ve S kutbu ne dedik? Bu bir mıknatıs. Ha, tabii burada akla gelen şey şu. Ya ben bu mıknatısı elektrik makinesinde nasıl oluştururum?
Ya buraya getirir sürekli mıknatıs yerleştirirsiniz. O zaman permanent magnet makine elde edersiniz. Veyahut da bu N ve S kutbu dediğimiz silisyum çelik sacın üzerine ne yaparsınız? Bir sargı sararak bu akıları N ve S kutbunu ne yaparsınız? Elde edebilirsiniz. İşte burada görmüş olduğunuz bu üstten görünüş, şu ise önden görünüşümüz. Şurada iletkenimizin şu A B kenarı, B C, C D ve D A kenarlarımız. Şurada da bu iletkenin bakın şu görmüş olduğumuz kısım ne biliyor musunuz? Şu yuvarlak olarak göstermiş olduğumuz kısım. Bir tanesi şurası. Yani buraya ne demişiz? V A B demişiz. Şu kısımda bizim neyimiz? C D'miz. Şu görmüş olduğunuz kısım. Burada, burada bakın çok önemli bir nokta. Bu görmüş olduğumuz kısımlarda dikkat ederseniz hem kuvvetleri yazmışız hem de indüklenen gerilimi. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz burada bir genel bir makineden bahsediyoruz. Eğer ben bu A B C D iletkenini tutup kendim dışarıdan döndürecek olursam şu rotor kısmını, o zaman bu iletkenlerde manyetik alan, yani N ve S içerisindeki manyetik alandaki iletkenlerde bir gerilim indükleneceği için ne elde ederim? Bir jeneratör. Tutup bu A B C D iletkenine ben bir dışarıdan gerilim uygularsam o zaman ne elde ederim? Bir kuvvet. Şu görmüş olduğunuz kuvvetler. Bu durumda ne elde ettim? Bir motor. Manyetik alan içerisinde bulunan iletkende iletkeni hareket ettirirsem, dışarıdan çevirirsem bu iletkende gerilim indükleniyor. Jeneratör. Manyetik alan yani N ve S kutbu içerisindeki bu A B C D iletkeninde ben tutup buraya gerilim uygularsam o zaman neyi elde ediyorum? Bir motor elde ediyorum. Burada hava aralığındaki relüktansın makinedeki demirin relüktansından çok daha yüksek olduğuna dikkat edin. Sebebi de şu. Relüktans dediğimiz şey ne? Manyetik direnç. Manyetik direnç neye eşit? R manyetik eşittir L bölü mu sıfır çarpı mu R çarpı A. Boşluğun manyetik direnci R manyetik neye eşit olacak? L bölü mu sıfır A. Demirinki ise R manyetik L bölü mu sıfır ne geldi altta paydaya? Mu R geldi. Mu R çarpı A. Mu R kadar ne demektir bu? Demirin manyetik direnci mu R kadar nereden az? Bizim doğrudan doğruya sistemimizden, sistemimizdeki boşluğunkinden daha az bir manyetik ne elde ediyorum? Relüktans elde ediyorum.
Biraz önce bahsetmiş olduğumuz rotor yani çerçeve döndürülürse bir gerilim indüklenecek. Bu ne olacak? Bir jeneratör olacak. Peki ben size şunu söyleyeyim. Burada indüklenen gerilimin yönünü bakın şu hareket ettirdim. Bu hareket ettirmem sonucunda bir gerilim indüklenecek. Bu indüklenen gerilimin neresi artı neresi eksi? Bunu size ödev olarak vereyim mi? Peki ödev olarak verdim bunu. Manyetik alan dersinde, elektromekanik enerji dönüşümü dersinde zaten bunları görmüştünüz. Şimdi sizden istemiş olduğum şey bu iletkeni saat ibreleri ters yönde hareket ettirdiğim zaman meydana gelecek olan neyi sizden istiyorum? Gerilimin yönünü bulmanızı istiyorum. Manyetik akı yoğunluğu burada kutup alanları. Kutup alanı dediğim zaman neyi anlayacağım? Kutup alanları dediğim yerde bakın arkadaşlar şu. Şu kısımlar. Ve bu alanlarda N ve S kutuplarının altındaki kısımda manyetik akı yoğunluğları her yerde aynı olduğu için bu kısımlarda ne aynı? Redüktansımız aynı. Şimdi bu döndürme sonucunda bakın ne yaptık? Saat ibrelerinin tersi yönde. Ben şunu şu tarafa doğru, şunu da şu tarafa doğru hareket ettirirsem saat ibrelerinin tersi yönde. Bakın veyahut da şuradan göstereyim. Omega M. Omega M hangi yönde? Şu yönde. Saat ibreleri tersi yönde hareket ettirirsem bunun sonucunda bu A B C D'de ne indüklenecek? Bir gerilim indüklenecek. İndüklenen gerilimin yönünü lütfen şu kısımları da bir kere okuyup bulmanızı istiyorum. Burada dönen çerçevede indüklenen gerilim, dikkat ederseniz burada işte A B parçasında V B L sayfa yap doğru, sayfa içine doğru pozitif. B C parçasında tabii bunları yorumlamanız istediğim şey bu. B C parçasında sıfır, C'de yine V B L bu kez sayfa düzleminden ne olacak? Parçada indüklenen gerilim kutup altı anında rotor yüzeyine dik, bu B'nin yönü. Bu durumda indüklenen gerilimin yönünü yine sizin bulmanızı istiyorum. Ve burada iletkenin hızı dönüş yolunun tanjantına eşit. Bunu da bilmenizi istiyorum. D A parçasında yine sıfır. İletkene baktığımız zaman bu çerçevedeki toplam gerilim hepsinin E B A'nın, E C B, E D C ve A D'nin toplamına eşit. Ve bunları topladığımız zaman iki tane V çarpı B çarpı L kutup altındaki bizim iletkenin kutup altında olma şartıyla indüklenen gerilimi bu şekilde bulmuş oluyoruz. Burada çok kritik bir şey var. Şuradaki yazılmış olan V ne? Bizim Doğrudan doğru doğrusal hızımız. Doğrusal hızla açısal hız arasındaki bağıntımız ne? V eşit omega çarpı R. Bu ifadeyi yerine yazdığımız zaman indüklenen ifadesinde iki çarpı omega çarpı R çarpı B çarpı L ifadesini elde edeceğiz. Buradan çok önemli bir büyüklüğe geçeceğiz. Bunu da göreceğiz. Ve indüklenen gerilime baktığımız zaman bakın indüklenen gerilim iki V B L eksi iki V B L arasında değişen bir alternatif gerilim. Hocam siz bu dersi anlatırken başında doğru akım makineleri dediniz. E doğru akım makinelerinde burada indüklenen gerilim o zaman alternatif gerilim mi? Evet, sargılarda indüklenen gerilim alternatif gerilim. Bunu dış devreye doğrultulmuş olarak almamızı sağlayan kısım ise kolektör lamelleri ve fırça düzenekleri. Bunun da ne olduğunu size canlı bir derste anlatmam lazım. Çünkü burada canlı ders yapmadan bu kısmı anlayabilme imkanınız olmayacak. Canlı derste bunu cumartesi günü, yani yarın ya da öbürsü gün canlı derste bu kısmı size özel olarak anlatacağım. Çünkü çok önemli olduğuna inanıyorum. Kutup yüzeyi alanı burada dikkat ederseniz neye eşit? Şurası pi çarpı R çarpı L'ye. Aynı şekilde rotor yüzey alanı, rotorun tüm toplam yüzey alanı neye eşit? iki pi R çarpı L'ye eşit. Ama burada bu iki nereden geldi? İki tane kutup yüzeyimiz olduğundan dolayı. Onun için bir tek kutup yüzeyi altında pi R L gibi bir alan değerimiz var. Yani buranın, bunu niye kullanıyor, kullanacağız bu büyüklüğü? Doğrudan doğruya şu görmüş olduğunuz B'yi, B eşittir fi bölü A veya fi bölü S, yani yüzey e, metrekare cinsinden yüzeyin bulunması noktasında kullanacağız. İşte V yerine omega çarpı R yazdığımız zamanki ifademiz kutup kenarlarının altında. A neye eşit dedik? iki pi iki P çarpı R çarpı L'ye eşit. Bunları getirip A P, bunu neydi? Toplam alandı. Ben bunu kaç tane kutup var? Burada iki tane. ikiye böldüğüm zaman kutup alanımı A P bu doğrudan doğruya burada P çarpı R çarpı L olarak bulacağım. Dolayısıyla bu ifadeyi getirip yerinde yazdığım zaman fi yerine de A P çarpı B yazdığım zaman indüklenen iki pi fi çarpı omega değeri elde edilecek. Dikkat ederseniz indüklenen gerilim neye eşit? Doğrudan doğruya bir sabit. Makine iki kutuplu olduğu için şu kısım çıktı karşımıza. Fi, akı ve hız, açısal hız değerlerimize bağlı. Makinedeki akıya dönme yönü makinenin yapısını temsil eden bir sabite bağlı.
Dönen bir çerçevede doğru, doğru akım gerilimi veya da D C gerilim nasıl oluşuyor? Biraz önce bahsettik, dedik ki bu bir alternatif gerilim. Peki bu nasıl doğru akım gerilim üretebilir? Bunu e, hakikaten burada bir anlatmaya çalışayım ama anlayamazsanız da sonrasında ne yapacağım? Yarınki derste anlatacağım. Bunu göreceğiz. Şimdi burada e, bu hadiseyi anlatma noktasında e, yani bir gerilimin indüklenmesinde rotorda indüklenen gerilim A C gerilim ama dış devrede nasıl D C gerilim? Bunu yarın inşallah görmüş olacağız. Dönen çerçevede peki D C gerilimin indüklenme hadisesi nasıl oluyor? Dönen çerçevede de dikkat ederseniz arkadaşlar burada tutup e, bu doğru gerilimin indüklenmesi noktasında komutatör ve fırçadan bahsettik. Bakın şurada ne var? İki tane kolektör var. Ve bu kolektöre basan fırçalarımız, sabit fırçalarımız var. İşte bu yapı bize neyi sağlayacak? Dönen çerçevede indüklenen gerilimin yönünü değiştirecek ve çıkış daima aynı şekilde kalacak. Tabii bunu cümle olarak arkadaşlar verdiğiniz zaman bir talebenin burada sadece bu notları okuyarak bunu anlaması oldukça zor. İşte akımın aslında bu şekilde biz ne yapacağız? O çerçevedeki normal şartlar altında içerideki akım veya gerilim yön değiştirecek ama dış devrede bu sabit kalacak. Tek yönlü kalacak. D C gerilim veya D C akım elde edeceğiz. İşte bu akımın yön değiştirme hadisesine biz komutasyon diyeceğiz. Bunu kolektör dilimleri ve fırçalarla sağlayacağız. Ve bunun sonucunda çıkış gerilimimizin şu şekilde bir doğrultulmuş gerilim olduğunu göreceğiz. Peki bir böyle bir çerçevede indüklenen moment hangi parametrelere bağlı? Bakın burada yine iki dilimli bir kolektör lameli, şunlar fırçalarımız. Şu görmüş olduğunuz R, şu çubuğun direnci, şu ise doğrudan doğruya bu uygulamış olduğumuz gerilim. Bu kez ne yaptık? N S kutupları arasında bulunan bir iletkene gerilimi uyguladık ve bu iletkenden akım geçirdik. Manyetik alan içerisinde bulunan, yani N ve S içerisinde bulunan bir iletken yapıdan akım geçirirseniz ne olur? Bu iletkende bir kuvvet meydana gelir. Kuvvet indüklenir. Ha peki ben bu indüklenen kuvvetin yönünü nasıl bulacağım? Bunu da göreceğiz ve bunun sonucunda bakın şu şekilde bir akım geçerse, bakın bu ne demek biliyor musunuz? Şuradan geçen akım, bakın şuradan geçen akım şu manyetik alanın şu kısmında benim akımımın çarpı, şu görmüş olduğunuz kısımda ise nokta olması demek. Bu ne demek? Akım bakın buradan geldi. Buradan ne yapıyor? İçeriye doğru gidiyor. İçeriye doğru gidiyorsa ben bunu ne alıyorum? Çarpı. Akım geliyor buradan ne yapıyor? Dışarıya doğru çıkıyor. O zaman burayı ne alıyorum? Şu kısmı, şu kısımdaki akımı nokta olarak alıyorum. Manyetik alan içerisinde N ve S içerisinde çarpı da E, çarpı olan kısımdaki ak- akımın çarpı olmuş olduğu kısımda e, bunu da göstereceğim. Yani sol el kaidesini uygulayacağız. Dönme yönünü şu şekilde aşağı doğru, bu nokta olan yerde ise yukarıya doğru, yani saat ibrelerinin tersi yönünde şuradaki gibi bir hareketin elde edildiğini muhakkak muhakkak hep birlikte göreceğiz. Yani şu yapı. Sol elinizi avucunuzu açıp avucunuzun sol el avucunuzun içerisine manyetik kuvvet çizgilerinin girdiğini düşünün. Dört parmağınız açık duran dört parmağınız, baş parmağınız dik vaziyette açık olsun. Dört parmağınızı doğrudan doğruya siz akım yönünde tutun. Açık duran baş parmağınız size neyi verecek? İndüklenen kuvvetin yönünü verecek. Bunu da göreceğiz. Ama bunu yapabilirsiniz isterseniz. Tekrar ediyorum. Manyetik kuvvet çizgileri avucunuzun içinden girecek şekilde elinizi manyetik alanın içerisine sokun. Dört parmağınız açık duran sol elinizin dört parmağı akımın yönünü verecek. Sol elinizin baş parmağı ise indüklenen kuvvetin yönünü verecek. Burada da tam tersi. Burada dört parmak akım yönü şu şekilde olduğu için sayfa düzleminden içeriye doğru tutmuş oldunuz. Bu durumda indüklenen kuvvet bu. Bu kez de sayfa düzleminden dışarı olacak. Bu da indüklenen kuvvetimizin yönünü verecek. Burada indüklenen moment ise doğrudan doğruya kuvvetin, şuradaki kuvvetin ne ile? R ile çarpımına eşit. Burada iki tane kuvvet olduğu, bir kuvvet çifti oluştuğu için bunun başına bir de ne gelecek? iki büyüklüğü gelecek. A B parçasındaki indüklenen kuvvetimiz B C parçasında sıfır. Bunun yönünde ne olduğunu size göstereceğim. C D parçasında yine B ile ve yönünü counter clockwise, yani saat ibreleri ters yönde. D A parçasında tekrardan sıfır. Toplam indüklenen moment ise bunların hepsinin neyine eşit? Toplamına eşit olacak. Ve bu işlemleri yapıp biraz önce akım e, bizim e, kesit alanımızı da getirip burada ifadede yerine yazıp şu ifadede yerine yazdığımız zaman indüklenen momentimizin iki bölü pi fi çarpı iki kutuplu bir makine için kutup alanları altında bu ifadeyle elde edildiğini göreceğiz. Burada dikkat ederseniz moment bir sabite, akı ve akımla orantılı. Bu da çok önemli. Şimdi bir tane örneğimiz var. Bu örneğimize de dikkat edelim. Bu örnekte makinedeki iletken ve bataryanın toplam direnci, fiziksel boyut ve karakteristikleri şu şekilde. R sıfır beş metre verilmiş. Yani şuradaki şekil üzerinden bunları tek tek ne yapabiliriz? Görebiliriz. Bir daha şimdi hemen açıyorum. R sıfır beş metre, Direncimiz sıfır virgül üç ohm, besleme gerilimimiz yüz yirmi volt, L'miz bir metre, B'miz sıfır virgül yirmi beş Tesla. Anahtar kapalı olduğu zaman ne olur? Makine maksimum yol verme akımı nedir? Boştaki sürekli durum açısal hızı ne olur? Çerçeve bir yükün bağlandığını ve sonuç yük momentin on Newton metre olduğunu varsayınız. Yeni sürekli durum hızı ne olacak? Ne kadarlık makine güç sağlanır? Bataryadan çekilen güç ne kadar? Motor mu yoksa jeneratör mü? Yeniden makineyi boşta çalıştırın. yedi buçuk Newton metrelik moment dönme yönünde mile uygulansın. Yeni sürekli durum hızı ne olur? Makine şimdi motor mu yoksa jeneratör mü? Makinenin boşta çalıştığını varsayın. Akı yoğunluğu sıfır virgül iki Tesla. Bu neyi biliyor musunuz? Bu örnek aynen bizim lineer doğru akım makinesindeki örnekle hiçbir farkı yok arkadaşlar. Açın lineer doğru akım makinesindeki örneği, bir bunu inceleyin. Keşke burada bunun çözümünü vermeseydik ve size şunu söyleseydik, deseydik ki gidin lineer makine örneğinizi açın. Oradaki büyüklüklerin buradaki sistematiğe e, benzeyip benzemediğini veyahut da ne tür benzeyiş içerisinde olduğunu belirleyin ve buradan hareketle siz bu büyüklükleri ne yapın? Bulun deseydik belki çok daha yerinde olurdu diye düşünüyorum. Şimdi bu büyük büyük ihtimalle bu yapıyı da biz tekrardan e, bir inceleyeceğiz ve e, yarın belki bu soruyu da bir kez daha gelirim. Bugünkü dersimi burada bitiriyorum. E, bir sonraki derste tekrar buluşmak üzere. Hepinize esenlikler diliyorum. Allah'a emanet olun.